Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımdan, mutfağımdan sesimin ulaştığı her yere selamlar, sevgiler. Evet, bugün sizlere mutfağımdan sesleniyorum. Hobi bahçemden şöyle göstereyim. Pazı toplamıştım, saplarını hazırladım. Şöyle fasulye ile karışık fasulyelerimi de haşladım, hazırladım. Fasulye ile karışık inşallah turşu kuracağım. Şimdi beraber inşallah bunları haşlayalım değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pazı saplarım kaynamaya başladı. Böyle fazla haşlamak istemiyorum inşallah. Bir kaynadı böyle bir dakika kadar. Şimdi bunları soğuk suya alacağım. Birazcık daha şöyle bir sertliği gitsin. Çünkü benim pazılarım çok taze. Daha yeni büyüdüler. Bir de bu pazı sapların kenarlarında iplikler oluyor arkadaşlar. Onları da temizledim. Aynı fasulye gibi iplik oluyor. Tabi hepsinde olmuyor da kimisinde oluyor. Şimdi pazı saplarımı değerli arkadaşlar şöyle soğuk suya alacağım. Şoklayacağım. Evet arkadaşlar, soğuk suya aldığım pazı saplarımı şöyle süzgece alıyorum. Tam böyle kıvamında kaynamış. Kaynadı. Bir dakika falan böyle kaynadı. Hemen aldım. Çok taze çünkü. Fazla eritmek istemedim. Benim pazı sapları körpeçik. Daha bir aylık falan yeni büyüdüler. Şöyle 5 kiloluk kavanozum var arkadaşlar. Güzel kaynar suyla bunu dezenfekte ettim. Şimdi 5 kiloluk kavanozuma kuracağım inşallah. Şöyle dibine sarımsak. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bu biberleri de bahçeden topladım. Karışık. Tamam. Yani kimisi acı, kimisi acı değil arkadaşlar. Şansıma. Böyle. Siz acılarını kendi nasıl seviyorsanız acısını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi şöyle karışık yapacağım ben inşallah. Pazıyla fasulyeyi. Allah kısmet ederse bunları böyle karışık da kavururum inşallah. Videosunu çekerim.
Anam dibine tuz da koysaydım iyiydi. Neyse. Ben 5 kiloluk kavanoza 5 kaşık da tuz koyacağım şöyle. Salamura tuzu arkadaşlar. Turşuluk tuz. Şöyle 3 kaşığını ortaya koyayım. 2 kaşığını da üstüne koyarım. <clears throat> 2 kilo fasulyem vardı. Fasulyem de çok güzelmiş. Pazardan 40 liraya aldım arkadaşlar. Öyle güzel ki. Hadi inşallah alırsın. Şöyle limon dilimlerinde koyayım. Ara vereyim arkadaşlar, uzun olmasın. Evet arkadaşlar, tam da denk geldi kavanozuma. Fasulye ile pazı saplarım. 5 kiloluk kavanozuma tam denk geldi. Şöyle bol sarımsaklı. Şimdi arkadaşlar buna 2 kaşık, aman 3 kaşık tuz ilave etmiştim. 5 kilola 5 kaşık dolu dolu tuz koyuyorum. Şimdi 2 kaşık daha ilave ettim. Şöyle bir kaşık da şeker. Şöyle bir su bardağı da üzüm sirkesi dökeceğim. Siz sirkeyi, hangi sirkeyi seviyorsanız arkadaşlar o sirkeden kullanabilirsiniz. Ben üzüm sirkesini daha çok seviyorum turşularda. Yani turşularda değil, hep. Yani her şeyde. Şöyle en üstüne de maydanoz koyacağım arkadaşlar. Maydanoz da bahçeden. Fazla maydanozum yok ama yine buna yetecek kadar çıktı. Şimdi buna kaynar su ilave edeceğim değerli arkadaşlar. Evet, kaynayan fokur fokur suyumu ilave ediyorum. Bismillah.
Yine de en üstüne de bir limon dilimi daha ilave edeceğim. Ettim. Şöyle <clears throat> iyicene havasını alayım. İçinden kabarcıkları kalmasın. Şimdi kapağını sıkı yine kapatacağım arkadaşlar. Evet, turşum inşallah bir ay sonra yemeğe hazır. Ben bir ay olmadan turşularımı hiç açmıyorum arkadaşlar. Şöyle bu şey konserveli kavanoz değil ya, soğusun. Ben bunu bir alt üst ederim. Bir çeviririm, tekrar kaldırırım. Hepsi birbirine karışsın diye. Bütün malzemeleri. Evet değerli arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber karışık turşu yaptık inşallah. Pazıyla fasulye. Şöyle. Beni buraya kadar izleyen değerli arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Böyle <laughs> ön kameradan alışmışım arka kameraya arkadaşlar. Çok değişik geliyor ve acayip geliyor. Kendimden konuşuyormuş gibi. Hepinize en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz abonelikler ücretsizdir. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.